Merhaba arkadaşlar, Gaming kanalına biraz hoş geldiniz. Bence bu bu arkadaşlar ee, Minecraft'ta Skywars'ta kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Hatırlarsınız bir önceki bölümde Insane'e girmiştik. Bu elde normale gireceğiz. Ee, bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Hemen bir giriş yapalım soloya. Ee, evet arkadaşlar, şimdi bakın bu, bu kitlerimiz var. Ben Armor seçiyorum. Ee, Hypixel'deyiz tekrardan arkadaşlar. Ee, bir önceki videoda hatırlarsanız kazanmıştık. Bu videoda da kazanma dileğiyle. Evet. Şunları bir şunu bir at. Çünkü bizde bu var. Görmüş olduğunuz gibi Diamond hali var. Armor kiti. Bu işe yarıyor. Ayrıca şöyle bir şey de yapacağım. Şöyle bir seviye yapayım kendime hemen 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 tamam. Armor şunu koy. Şunu al. Şunu al. Şunu al. Tamamdır. Şunu bire, şunu ikiye, şunu üçe, şunu sen bir git. Tamam, böyle iyi. Ee, şunu da şuraya al ya. Tamamdır. Ee, envanter yüzeyimizi de yaptık. Evet, burada bir adam ölmüş. Bu bölüm texture pack kullanmıyorum çünkü texture pack kastırıyor arkadaşlar oyunu. Farklı bir texture pack kullanıyordum. Gayet de güzel bir texture pack. Evet, bu da armor kitini seçmiş arkadaşlar. Ee, belli çek seçtiği. Evet, chestler alınmamış. Şunları bir alalım hemen o zaman biz yani biz almayacak da kim alacak? Bir şu daha iyi vuruyor. Şunları bir alalım. Şunu üstümüze giyelim arkadaşlar. Anana var ya. Kim vurdu lan? Korktum vallahi korktum. Biri mi vurdu? Güvenemiyorum. Bohta çıkabilir. Yani güvenemiyorum da. Bohta çıkabilir. Şimdi o zaman şöyle bir şey de yapalım. Ee, şu ürsü bir koyalım bakalım. Sonra şuradan bir tecrübeyi üç seviye basalım. Tamamdır. Ee, şunu bir koyalım. Sen bir gel, sen bir gel, bir de sen gel. Tamamdır. Evet. Şimdi şuradan bir aşağı inelim. Herkes orada kavga ediyor la. Ah. Ananı. Lan oğlum laktan var ya gidiyordum. Gel lan. Gel lan buraya. O değil de beyler adamın canı gitmiyor. Vuracağım sana. Sana vurdum. Öldün. Tamamdır. Arkadaşlar hiçbir şekilde hack yokum. Yani hack değilim. Şöyle bir elmas kılıcı da alalım. Tamamdır. Ee, alayınız gelsin şimdi. Yine de keserim yani. Tabi böyle bir anda gelirlerse birazcık zor keserim. Lan oğlum şunu bir al.
Şunu bir çıkart. Şunu bir giy. Şunu bir çıkart. Şunu bir giy. Tamamdır. Şu an ananı satayım. Arkacı şerefsiz. Arkacı şerefsiz. Kazandım arkadaşlar be. Kazandım be. Evet arkadaşlar, bir bölüm daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize bakın. Görüşürüz.